Merhaba arkadaşlar, Ülkü'nün Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizlere e, palamut balığı nasıl yağsız, sıfır yağsız pişirilir onu göstereceğim. İlk önce balığımızın taze olup olmamasını nereden biliriz ona bir bakalım. Arkadaşlar şu gördüğünüz yer kıpkırmızı olur. Eğer burası solgun, bordo görünüyorsa kesinlikle o balık bayattır, almayın arkadaşlar. Şöyle balığımı temizlemekle başlıyorum. Şöyle doğrayacağız arkadaşlar. Böyle hilal şeklinde keseceğiz arkadaşlar balıkları. İnce ince. Hepsini doğrayacağız. Evet arkadaşlar, balıklarımı temizledim, yıkadım, kuruttum arkadaşlar. Şimdi kızartmaya gidiyorum. Arkadaşlar e, balıklarımı güzelce unluyorum, tuzladım. Şöyle bırakıyorum arkadaşlar. Ocağımızın altında yakıyoruz. Mısır unu kullandım arkadaşlar. Şöyle balıklarımızı güzelce unluyoruz. Öbür un da olur ama mısır unuyla da ben daha çok seviyorum. Bu balık yağlı olduğu için yağ dökmemize gerek yok bunu. Böyle pişirmemiz lazım. Evet arkadaşlar, balıklarımızın bir diğer tarafları pişmeye başladı. Şimdi onlara bir kontrol edeceğim pişmişler mi diye. Bakın şöyle yani hem böyle arkadaşlar kokusu da azalıyor. Hem de haşlanmış gibi, ızgara gibi oluyor. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar bir partiyi aldım buraya. Sıfır yağsız kızarttım. Şimdi ikinci parti balıklarımı koydum. Şimdi bunlar da kızarıyor. Kendi yağlı olduğu için balık kendi yağını saldı arkadaşlar. İnanın çok lezzetli zaten. Denerseniz siz de göreceksiniz. Evet, şöyle son balıklarımızı da alalım. Şöyle kıpkırmızı kızardı arkadaşlar. İnanın hiç yağı yok. Tamamen kendi yağıyla kızardı. Bunu şöyle Arkadaşlar bu palamut balığıydı. Şöyle limonlarımızı da kızartıyorum yanında. Bunlar da çok lezzet veriyor balığa. Tamamen haşlama gibi oldu arkadaşlar. Ya da fırında pişirmiş gibi ya da ızgarası gibi oldu. Çok lezzetli oluyor. Denemenizi özellikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi limonumuzu, domatesimizi, kapya biberimiz vardı, onu da kızarttım. Soğanımızı, hepsini kızartmış olduğum domates balıkların üstüne koyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, balıklarımız pişti. Servis tabağıma aldım. Beni izleyenlere teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız.